Herkese merhaba, ben ergoterapist Kadriye Yağmurcu. Bugün daha önceki videolarımda bahsettiğim bir konu üzerine daha açıklayıcı bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Konumuz aslında pilates topu ile ilgili yapabileceğimiz aktiviteler. Yine daha önce paylaştığım videoda yüzüstü pozisyonda hangi aktiviteleri nasıl şekilde kullanabileceğimizden bahsetmiştim. Ama bunun kullanım alanları çok fazla ve özellikle bebeklik döneminden başlayarak uzun bir süre, hatta bazen okul sürecinde de pilates topuyla beraber aktivite yapmak mümkün. Biraz buralara bakalım istiyorum. Bugün Freud da yanımda çünkü aktiviteleri yaparken bu eşeğimiz üzerinden size bazı gösterimlerde bulunacağım. Pilates topunu genelde kullanmayı çok seviyorum. Çünkü hem maliyet olarak çok böyle masraflı değil, hem de aslında birden fazla duyusal girdiyi rahatlıkla alabileceğimiz keyifli bir materyal. O yüzden de rahatlıkla kullanabiliriz. Ben genelde vestibüler sistemi ve proprioseptif sistemi, yani denge ve beden farkındalığı sistemlerini aktif halde kullanmak istediğimde çok fazla kullanıyorum. Çünkü özellikle duyusal hassasiyeti yoğun olan çocuklarımızla birlikte beden farkındalığı ve vestibüler duyuyu bir arada kullanmak çoğu zaman aslında sürecimizi, prognozumuzu kolaylaştırıcı bir yerde oluyor. Bugün de biraz onların üzerine bakalım istiyorum. Şimdi daha önceki videolarımda ben genelde böyle 1-1,5 yaş üzeri çocuklarda pilates topunu nasıl kullanabileceğimizden bahsetmiştim ama aslında 0-1 yaş arasında da pilates topunu rahatlıkla kullanmak mümkün. Birçok aktivitede dahil edebiliriz. Benim en çok sevdiğim aktivitelerden bir tanesi anneyle pilates topunun üzerine çıkma ve onu deneyimleme. Ama onun öncesinde de bazı öneriler verebilirim sizlere. Eğer 0-1 yaş arasındaysak ve pilates topuyla daha önce çalışmadıysak ben öncelikli olarak ebeveynlerle birlikte pilates topunun üzerinde kalmayı ve bu şekilde deneyimlemeyi daha çok seviyorum. O yüzden bakım verenin pilates topunun üzerine oturmasını ve çocuğu kucağına almasını istiyorum. Burada açıkçası farklı tutma biçimlerini kullanarak aslında beden farkındalığını, beden kontrolünü, boyun kontrolünü de desteklemek mümkün. Farklı farklı pozisyonlarda çocuğu tutarak el-göz koordinasyonunu da desteklemiş olabilirsiniz. Aynı zamanda sizden aldığı bası hissiyle beraber beden farkındalığını da rahatlıkla kuvvetlendirmiş olursunuz. Birlikte ayna karşısında çocuğun da kendini güvende hissedebileceği bir yerde anneyle ya da babayla kucak kucağa olacak şekilde birlikte ayna karşısında zıplayabilirsiniz. Onu havalara kaldırıp çeşitli keyifli egzersizler yapabilirsiniz. Ayna karşısında ağız hareketleri ve taklitler yapıp onu güldürmeye çalışabilirsiniz. Bacaklarından ve kollarından da destekleyerek bacak ve kol kontrolünü ve kas gruplarını da destekleyebilirsiniz. Bu aktiviteleri yaptınız ve ardından artık tek başına pilates topu üzerinde kalmasını desteklemek istiyorsunuz.
Dediğim gibi ilk birkaç hafta belki anneyle ya da babayla kucak kucağa bu aktiviteyi denedikten sonra artık çocuğu tek başına oturtmanız mümkün. Çocuğu pilates topunun üzerine oturtup mutlaka onu kalça ekleminden ya da gövdesinden destekleyerek yine ayna karşısında aynayı ve bazı aynalama egzersizlerini de kullanarak aktiviteye devam ettirebilirsiniz. Onu sola ve sağa doğru götürebilir, öne doğru götürebilir. Yine onunla keyifli aktiviteler yapabilir, onu gıdıklayabilir. Hatta kollarından masajlar yaparak pilates topu üzerindeki bu deneyimi devam ettirip süresini arttırabilirsiniz. Sonrasında belki eğer çocuk bu aktiviteden keyif aldıysa ve kendini güvende hissediyorsa eğer yüzüstü pozisyonda bu aktivitelerin devamlılığı da mümkün. Eğer tek başına dengede kalmayı başaramıyorsa, ki şu an 0-1 yaş grubunu anlatıyorum aslında, yine kalça ekleminden ya da gövdesinden simetrik bir biçimde bu şekilde tutarak rahatlıkla öne arkaya, sağa sola, çapraz rotasyonel hareketlerle birlikte bu aktiviteyi devam ettirebilirsiniz. Bu aktivitede aslında vestibüler yani denge sistemi aktif olarak kullanılmakla birlikte aynı zamanda beden farkındalığını da güçlendirmiş oluyorsunuz. Proprioseptif sistemde aktif olarak kullanılmış oluyor. Bu aktivitede ilerleyen süreçlerde belki evin farklı üyelerinde kullanarak çeşitli oyunlar yapabilmeniz mümkün. Birbirinize doğru yaklaşmaya çalışmak, birbirinizin elini tutmaya, çak yapmaya çalışmak ya da yerdeki bazı ürünleri birlikte toplamaya çalışmak da ya da bultak yapmak da keyifli bir hale gelebilir. Daha ilerleyen dönemlerde yani 1 yaş ve sonrasında tabii ki çocuğun gelişimsel düzeyine göre bu aktiviteleri değiştirmek, daha alengirli hale getirmek de mümkün. Başka oyunlarla birleştirebilir, aynı zamanda da daha farklı pilates topları da kullanabilirsiniz. Mesela fıstık şekline benzeyen bir pilates topu var, peanut top dediğimiz. Bunu da kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde yüzüstü pozisyonda öne arka aktiviteler yapmak mümkün. Hatta çocuk ayaklarıyla beraber rahatlıkla dengede kalıp yerden destek alıp öne doğru gidiyorsa da kendi başına da yapması mümkün. Hatta yürüme çalıştığınız çocuğunuzla birlikte dengede kalabilmek ve ayağa binen yükü arttırmak amacıyla bazı çalışmalar yapmanız da mümkün. Örnek veriyorum, buradan çocukla beraber pilates topuna tutunup ayakları tam adım tazında tutup rahatlıkla dengede kalma çalışmaları yapabilirsiniz. Bu çalışmayı yaparken de ayakta kalma süresini arttırmak için de çeşitli parmak kuklaları kullanarak bu parmak kuklalarıyla beraber role play oyunlar yapıp burada kalmaya çalışabilirsiniz. Pilates topunu sadece pilates topunun üzerinde yaylanmakta kullanmıyoruz. Hem duyusal girdiyi almak hem destek ekipmanı olarak da kullanabilirsiniz. Böyle küçük parmak kuklalarıyla keyifli hikayeler oluşturup onların dikkatini çekip ayakta kalma süresini de arttırmak için kullanmanız mümkün. Aynı şekilde yüzüstü pozisyonda deneme yapacağınız zaman yüzüstü pozisyonda kaldığında ksilifon olabilir. Şunu alabilir miyim?
Aynı şekilde burada kalma süresini arttırmak istediğinizde yine yüzüstü pozisyonda kullanarak, müzik aleti de kullanarak bu şekilde keyifli aktiviteler yapmanız mümkün. Ya da buraya bir gitar ekleyebiliriz mesela. Pardon. <laughs> Yine buraya bir gitar ekleyebiliriz mesela. Her öne doğru gittiğinde parmaklarıyla beraber gitarı çalıp bir geri çekilme, tekrar öne doğru gitme, gitarı çalma ve geri çekilme kullanabilirsiniz. Yine daha önceki çektiğim videolardan bir tanesinde yüzüstü pozisyonda bu oyunu oynarken bultakları yerleştirme ve puzzle çalışması vardı. Bunu da kullanmanız mümkün. Hatta son zamanlarda bazı yaptığım araştırmalarda karşıma çıkan çok böyle güzel sonuçlar var. İlerleyen süreçlerde de örnek veriyorum 5-6 yaşındaki olan süreçlerde de yüzüstü pozisyonda anneyle beraber kitap okuma ya da pilates topunun üzerinde zıplayarak bir aktiviteyi gerçekleştirme, soru cevap oyunları, iki pilates topuyla anneyle beraber karşılıklı olarak zıplayarak top atıp birbirlerine soru cevap yapma çalışması da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu pilates toplarını ben genelde 55, 60, 65 santim olarak rahatlıkla ailelere önerebiliyorum. Sizler de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Çok sevdiğim ve daha önce yapılmış bir çalışma da var aslında bahsetmek istediğim. Yaklaşık 7-8 yaşındaki çocuklarda özellikle okul grubunda birkaç günlük uygulamalarla birlikte sınıf içerisinde sandalye ya da sıra yerine pilates topu kullanma çalışması yapılmış. Ve bunların yapılırken de arka planda çocukların dikkat seviyelerinin de nispeten daha fazla olduğu ortaya çıkmış. Bu çalışma örneğinden sonra ben de artık okul grubu çocuklarına da pilates topunu yer yer kullanmalarını öneriyorum. Eğer dikkat problemi yaşıyorsak, uzun süreli yazma ya da okuma görevlerinde zorlanıyorsak ve biraz es vermeye ihtiyacımız oluyorsa ya ders arasında bir 5 dakikalık ya da 3 dakikalık pilates toplu bir aktivite yapmayı ya da sandalye yerine bir pilates topu kullanmalarını da istiyorum açıkçası. Hem çocuğun ders arasındayken dikkatini toparlamak için, kendini daha iyi hissetmek için vestibüler girdiye de ihtiyacı olabiliyor. Bazen kitap okurken arka planda pilates topu üzerinde zıplamak tabii ki çocuktan çocuğa değişir ama keyifli gelebiliyor. Bu denenebilir. Dikkat süresini arttırıp arttırmadığıyla alakalı geri bildirimler verebilirsiniz. Pilates topunun üzerinde yüzüstü pozisyonda boyama yapılabilir, resim yapılabilir, kitap okunabilir. Bu gibi çalışmalarda çocuklar için güzel geri bildirime sahip olduğunu düşünüyorum. Biz genelde ergoterapistler olarak aslında elimizdeki bütün her şeyi, bütün materyalleri kullanarak bir duyusal girdi dahil edip bunları hayatına katmayı amaçlıyoruz. Normal koşullarda ailelere ev egzersizleri verirken materyal önermeyi sevmiyorum. Ama pilates topu gerçekten hayatımızın her alanında, yaşımız kaç olursa olsun rahatlıkla en az bir ev üyesinin rahatlıkla kullanabileceği bir materyal gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Evde kullanımında rahatlıkla çeşitlendirebilirsiniz.
Pilates topuyla ilgili genel olarak birçok yerde kullandığımızı anlatmaya amaçladım aslında bu videoda. Bir soru işaretiniz olursa ya da pilates topuyla ilgili kafanıza takılan, bunu nerede kullandığımıza dair anlayamadığınız herhangi bir şey söz konusu olursa bana buradan da ulaşabilirsiniz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ergoterapi ve sanatla müdahale yöntemleriyle ilgili daha fazla bilgi almak için kanalıma abone olmayı ve soru sormayı unutmayın.